Y G S öncesinde neler yapılmalı? Sınava son hazırlıklar nasıl olmalı? Y G S ve L Y S gibi geniş kapsamlı sınavlar uzun bir hazırlık ister. Biz bugün burada bu geniş hazırlık dönemini değil, sınavdan bir hafta önceki yapılması gerekenleri konuşacağız. Sınavdan bir hafta önce öncelikle çalışma rutininizi bozmamanız gerekiyor. Bu zamana kadar nasıl çalıştıysanız yine aynı tempoyla çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Bu tarz sınavlardan önce aşırı heyecan kadar aşırı iyimserlik ya da kötümserlik durumları da sizi olumsuz etkilemektedir. Son bir hafta kala olağanüstü davranmayın. Çalışma temponuzu asla bozmayın. Özellikle geçtiğimiz senelerin Y G S'de çıkmış olan sorularını çözmek sizi rahatlatacaktır. Tempoyu arttırmak yerine sınav tarihi yaklaştıkça azaltmayı deneyin. Uyku düzeninize ve beslenmenize dikkat edin. Özellikle sınav öncesinde sizi olumsuz etkileyecek riskli olan sporlardan vesaire uzak durmaya çalışın. Sınav tarihi yaklaştıkça ailede, arkadaşlarda, televizyonda ya da sosyal medyada sınavla ilgili iyi niyetli ya da tam tersi, olumlu ya da olumsuz, e, gerekli ya da gereksiz, doğru ya da yanlış birçok bilgi dolaşacaktır, birçok yorum yapılacaktır. Siz asla bu yorumların içinde olmamaya çalışın. Çünkü bu yorumlar e, içinde olduğunuz takdirde sizi olumsuz etkileyecek, özgüveninizi zedeleyecek, sınavla ilgili kaygılarınızın artmasına sebep olacak. Eğer kafanızda soru işaretleri varsa, illa biriyle paylaşmanız gerekiyorsa bu kişiler kesinlikle rehber öğretmenleriniz olsun. Kafanızdaki soruları rehber öğretmenlerinizle paylaşın. Cevabınızı onda arayın. Sınavdan bir iki gün önce iyi dinlenmeye dikkat edin. Kendinizi mutlu ve rahat hissettirecek etkinliklerin içinde olun. Sınavdan önceki gece özellikle iyi uyumaya dikkat edin ve ağır midenizi bozabilecek yemeklerden kaçının. Bunun yanı sıra sınava ilk kez girecek olan öğrencilerde sınavdan önceki gece yoğun bir stres ve heyecan olacaktır. Bu gayet doğal bir durum. Bunu anormal olarak karşılamayın, panik olmayın, stres olmayın. Özellikle normal rutin alışkanlıklarınızı yapmaya devam ederek bu stresi, paniği azaltmaya çalışın. Sınav yerinizi mutlaka öğrenin ve sınav yerine nasıl gideceğinizi önceden belirleyin. Sınav giriş evraklarınızı mutlaka daha önceden hazırlayın. Sizin bu kadar tedbirli olmanız, hazırlıklı olmanız sınav sabahı özellikle rahatlamanıza neden olacaktır. Sınav sabahında mümkün olduğunca erken uyanın ve mutlaka kahvaltı yapın. Sınav saatinden yarım saat önce sınav merkezinde olmaya gayret gösterin. Bilgilerinize ve kendinize güvenin. Hepinize başarılar diliyoruz.
Fifty.